Ey salik! Fealul lima yurid kutsi nidası geldiğinde Celaliyet sahrasında acz meltemleri eser. Fenan daha da artar. Ey keremkâr! İndireceğin rahmet katrelerine muhtacım dersin. Ve bir nida duyulur yüceler yücesi zatın Vehhab otağından. Biz de bulutları ölü bir toprağa sürer ve onunla ölümünden sonra yeryüzünü diriltiriz. Ve hay bahrinden katreler düşer üzerine, canı bulursun. Derken zilzal hali bürür tüm ülkeni ve ağırlıklarından kurtulursun. Vedüd otağından aşk bahrine nefhalar değmeye başladığında aşk bahrinin metcezirleri çoğalır ve sen aşk ile eşk akıtmaya başlarsın. Unutma ey salik, aşk bahrinin metcezir halidir ağlamak ve bu akıttığın eşklerdir cehennem ateşini bile söndüren.